Bence şehirde durmak daha da iyiydi ya. Burada durmaktan. Mehmet doğru söylüyormuştu. Bir gideyim ben bir dışarıya. Gezeyim dolaşayım. Canım sıkıldı. Fakirle Mehmet zaten dışarı çıktı. Geziyorlar. Ne yaptıkları belirsiz. Şu tarafa doğru gideyim işte. Gezeyim. Ne yapsam ne yapsam. O ne lan öyle? Ne oluyor lan orada? Uzaktan bakayım bir. Ayıp olur yakından bakarsak. Neyse bir şey yapmıyor. Ben ne yapacağım ya? Canım da çok sıkılıyor. Şöyle bir tepeye çıkayım ya ben en iyisi. Diğer köye doğru bakayım. Aha yağmur da başladı. Böyle bir şey olmaz abi ya. Böyle bir şey olmaz. Yağmur da başladı. Tam oldu. Şu tarafa doğru gitti. Koş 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 koş. Islanmadan hemen kendime bir sığınacak yer bulayım. Aslında ben eve gitseydim daha iyiydi de gezmek istiyorum. A, yaz yağmurudur. Neyse yağıp geçer. Eh. O, oha kömür buldum. Kömür. Dur alsam mı diyeceğim. Elimde kazma yok. Elin çatısına çıktık oğlum. Elin çatısına çıktık. İn lan benim çatımdan. Benim evim lan orası. Abi tamam ya ne kızıyorsun? İndik ah. Burası balkon mu lan? Çok merak ettim. Eve bakmam gerekiyor. Ya da neyse bakmayın. Evin, ilin, ilin evi. Şöyle tepeye çıkayım dedim de. Neden ben çıkamadım bir türlü? Aa, of. Dizim. Çok pis düştüm neyse. Şuradan oy tarlaya bak be. Birazcık alayım bence. Şöyle üstünden zıplayacağım. Hı. Sonunda evet patates varmış. Pa- patatesler ne güzelmiş patatesler. Ben bunları eve götürürüm yerim. Fakir Mehmet ben yeriz. Şöyle bir tepeye doğru bir çıkalım be. Evet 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 parkurcuyuz kardeş. Tepeye çıkmayı biliriz. Şuradan da şöyle çıkalım. Oha eve bak. Bizim evden de köydeki evden. Şöyle hı. Güzel güzel güzel. Şehri beğendim. Pardon lan ne şehri Allah Allah. Köyü beğendim. Şöyle gidelim. Lan bu ne lan bu ne bu ne? Bu bir geçemedik he. Tepeye çıkalım dedik. Büyükçe tepeye. Oh. Orada ne oluyor lan öyle? Orada karılar var.
Bir de orada çukur var. Çukur ne alaka? Lan kuyu ne alaka? Dur bir gideyim. Allah Allah. Orada ne oluyor lan öyle? Yardım edin! Lütfen kimse yok mu? Yardım edin. O ses ne lan? Korkuyorum oğlum. Lütfen yardım edin. Sen kimsin? Ben kimse değilim Allah. Ben köyden birisiyim. Sen mi vardın? Yo, aslında bir de deli var, o var. Deli mi var? Yoksa Samara mı? Ne Samara'sı be? Deli misin Allah Allah? Kadın var, kadın. Ka kadın mı? Hemen. Ah! Selam. Ne oluyor be? Seni kurtarmaya geldim. E o zaman madem kurtarırsın sen niye geldin? Ana ben niye geldim lan? Lan? Dur bir saniye, ben ben de merdiven vardı. İkimiz de çıkabiliriz. Ben birden kadın deyince şey aklım oynadı. Yani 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 şey şey yok bir şey. Yok bir şey. Yok, evet. Hiçbir şey yok. Yemeğim var mı? Karnım çok aç. Tam yirmi sekiz yıldır buradayım ben. yirmi sekiz yıldır mı? Yuh. Nasıl geldin sen buraya? Al yemeğim var. Çok teşekkürler. Çok güzel. Sonunda karnımı doyurabildim. Çok açdım, çok susuyordum. Susayınca sadece bu yağmur damlalarını da içiyordum. Sadece şöyle ağzını açıp da yağmur damlalarını mı, damlalarını mı içiyordun? Evet. Ama şey yağmur yağmadığı zaman da fakir kalıyordum. Şimdi de fakirsin. Neyse buradan kurtarabiliriz. Bende şey var. on dört tane merdiven var. Ev, evden getirdim. Teşekkür ederim. Şöyle bunları şuraya koyalım. Ben çıkıyorum, sen de benim arkamdan gel. Tamamdır. Lan ne, ne oldu be? Şu koy şuraya. Şuraya da. Lan. Yetti yetti. İyi. Dur ben bir hastaneyim. Şöyle. Aha, tamamdır. Sana da yapayım. Ben de geliyorum bir saniye. Şöyle. Dur bir saniye, ben sana ayarlayayım. Tamam, bu kadar oldu ya. Bu arada şey, tanışalım mı? Olur, bekle geleyim de. Buyurun hanımefendi, gelin gelin. Gelin. Sizi de kurtardık. Yine yine Süpermen olduk. Süper kahraman olduk. Süpermen değil de. Beni kurtardığınız için çok teşekkür ederim minnettarım. Ne kadar teşekkür etsem azdır size. Sorun değil hanımefendi, işimizdir. Şey, bu arada tanışacaktık. Sizin isminiz ne acaba? Benim adım Meryem.
Sizin adınız ne? Benim adım da Zengin. Size bir şey söyleyeceğim. Benim de en eskiden Zengin diye kardeşim vardı. Bir de fakir vardı. Ne? Evet. Mavi gözlüydü. Zengin ailesine çok benziyordu. Lan. Meryem mi? Abla? Abla mı? Sen kimsin be bana abla diyorsun? Abla bu sensin. Hatırla, en eski günleri hatırla. Hani ben zengin idim. Şey zengin, zengin ee, ben bak fakir daha bebek idi. Hani altı yaşındaydı fakir. Ben de on yaşındaydım. Sen de e, on iki mi on üç mü öyle bir şeydin.
Evet, ben şimdi otuz beş yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
otuz üç.
Peki fakir kaç yaşında?
otuz.
O zaman tamam. Şimdi hepsi aklıma yavaş yavaş geliyor. Peki bir şey söyleyeceğim. Ailemiz nerede?
Ailemiz abla. Maalesef hakkını helal et. Ailemiz öldü. Trafik kazasından.
Allah kahretsin. Neden? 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 Fakiri çok özledim. Seni de çok özledim.
Abla bir de ben yirmi, yirmi üç mü yirmi dört mü öyle bir şey, öyle yaşlarda evlendim.
Ne? Evlendin mi?
Evet evlendim. Şey adı Elif idi. O da öldü. Trafik kazası yaptım. Benim bizim arabamız vardı. Bir de çocuğum oldu benim.
Şimdi de var mı çocuğun?
Tabii ki de var. Evde. Ya da dışarıda geziyor. Ne hali varsa görsün. Umurumda değil. Abla seni gerçekten çok özledim.
Ben de seni.
Nereye?
Hiç. Öyle gidip gidiyorum.
Canım ablam benim be. Canım ablam. Gel sarılalım. Hmm.
Ay gitme be. Bir daha düşerim.
Tamam tamam. Seni çok özledim abla.
Ben de seni zengin. İyi ki sonunda yanınıza geldim. İyi ki. Sizleri çok seviyorum.
Ben de seni.
Fakiri de çok özledim. Seni de çok özledim. Şimdi hafızam yerine geldi artık. Ne olduğunu unuttum be.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Yıllar sonra kaybolan ablamı buldum. Çok mutluyum he. Yıllar sonra kaybolan ablamı buldum.
Ben de sizi çok özledim zengin fakir. Peki oğlunun ismi neydi zengin?
Mehmet. on yaşında.
Vay be. Baksana çekileyim için.
Aynen öyle. Sonunda be. Çok mutluyum ablam. Canım ablam.
Canım kardeşim, canım ikinci kardeşim fakir. Sizleri çok seviyorum.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.